Bursaspor altyapısı için çok önemli bir anlaşma oldu. Sizden duygu ve düşüncenizi alalım.
Bizim için oldukça heyecanlı bir gün aslında. Bursaspor ile uzun zamandır görüşme halindeydik ve açıkçası hem başkanın hem yönetim ekibinin vizyonundan fazlasıyla etkilendik. Altyapılar bizim için çok kıymetli. Benim de iki oğlum da basketbol takımı altyapılarında oynuyorlar ve açıkçası benim için bir duygusal bağlantı da var orada. Burada dediğim gibi yani bizim tatildekirala.com'un misyonuyla uzun zamandır yaklaşık 8 yıldır genç bir şirketiz aslında ama uzun zamandır bu tip işbirlikleri yapıyoruz. Geçtiğimiz sene de Galatasaray Erkek Basketbol takımında bir sponsorluğumuz vardı. Bu sene altyapı odağındaydık ve görüştüğümüz kulüpler arasında dediğim gibi Bursaspor'un altyapı takımları bize hem açıkçası gösterdikleri başarıyla da derece ettiler. Hem de vizyonlarından etkilendik ve bundan sonrasında isim sponsorluğu dışında da dediğim gibi hem maddi hem de manevi katkılar sunmaya devam edeceğiz. Birçok projemiz var. Umuyorum ki hayata geçirebileceğiz ve taraftarlarımızı daha çok sahaya çekeceğiz. Çok daha güzel sonuçlar alacağımızı umuyorum.
İlerleyen zamanlarda A takımla ilgili de bir düşünceniz var mı acaba?
Tabii neden olmasın? Yani burada dediğim gibi hani bu sene böyle bir yol izledik ama gelecek senelerde tabii ki durum değişebilir. A takım olabilir, futbol tarafı olabilir. Yani bunların hepsini değerlendirmeye açığız. Tatilde Kirala da bu sene zaten hani yeni bir farklı bir yola girmeye başladı ve işte kısa dönemli villa kiralaması, yat kiralaması yaparken bir taraftan otel tarafına da giriş yaptı. Dolayısıyla oradaki açıkçası işbirliklerinin sayısı arttıkça buraya da yansımaları olacaktır ve burada desteğimizi arttırmaya çalışacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Devam ediyor. Önemli bir imza atıldı. Sizden duygu düşüncenizi alalım.
Bildiğiniz üzere sezon başı Bursaspor basketbol takımının isim sponsorluğu arayışı vardı. Bunu Bursa'nın ve Türkiye'nin önemli ailelerinden, önemli şirketlerinden Mattan Holding bünyesinde bulunan Görsan markasıyla yaptık. A takım isim sponsoru Bursaspor Görsan oldu. Akabinde bizim için çok kıymetli olan altyapı isim sponsorluğu arayışımız vardı. Tatildekirala.com ailesiyle bunu tamamladık. Bizler için A takım isim sponsorluğu kadar kıymetli olan bir isim sponsorluğu, altyapı isim sponsorluğu. Hem Türkiye örnek olması açısından, hem altyapıya katkı açısından, hem de yukarıda belirttiğim gibi az önce Türk gençliğine, Türk sporuna sunulan katkıdan dolayı çok keyifliyiz, çok gururluyuz. Çünkü bugün burada dağın görünmeyen kısmıyla karşılaştılar çoğu arkadaşımız. Bizleri de bu çok mutlu etti. Çünkü Bursaspor basketbol takımı sadece A takımdan ibaret değil. Mücadeleci, hırslı, altyapı oyuncu grubuyla da Türkiye sporunda ben de varım diyor. İlk 10'a kaldı biliyorsunuz BGL takımımız. Dolayısıyla bu tür şeyler çok kıymetli. Mutluyuz.
Peki başkanım, çok teşekkürler.